Ay ne iyi ettiniz burayı düşünmekle Figen Hanımcığım. Vallahi yüzünüze diye söylemiyorum. Şekeran en sevdiğim çikolata markası. Yani ben diğer şubeleri de seviyorum ama bu şube vallahi en sevdiğim, uzun zamandır da gelmemişti.
Yeni açılmıştı değil mi burası? Fotoğraflardan gördük.
On beş gün oldu efendim.
Evet.
Diğer şubelerin hepsine gittim de demek ki burayı biriyle karıştırdım. Kaç tane oldu şimdi kafeler?
Türkiye genelinde üç yüz ikinci şubeyi geçen hafta açtık.
Maşallah. Net yani böyle sayı olarak.
üç yüz iki, evet.
Vallahi Figen Hanımcığım zehir gibisiniz. Bu yaşınızda her şeye hakimsiniz. Bravo.
Ne ikram edelim?
Ay bilemedim ki ben şimdi. Siz hangi tatlıyı önerirsiniz Figen Hanım? Yani malum mekan sizin.
Ben bu saatte tatlı yemiyorum.
Ee, şey güzel, limonlu cheesecake çok güzel. Bir de ben bu çikolatalı bademli tartı da seviyorum yeni tariflerden.
Sen her tatlıyı deniyorsun galiba ha? <laughs> Ama belli oluyor. O zaman ben Emel Hanım'ın söylediğinden alayım. Ee, o limonlu olandan bir de cappuccino.
Tabii efendim.
Sade Türk kahvesi bize iki tane.
Ben bir de tiramisu alayım yanına.
Tabii efendim.
Ee, ya da kalsın. Ben sonra şey yaparım.
Tabii efendim.
Yalnız Figen Hanım, fularınızın rengine bayıldım. Tam sizin renginiz, asalet.
Çok vaktinizi almayacağım. Konuya hemen giriyorum. Gelinim kızını kaybetti malumunuz.
Ya çok acı. Yani o kadar kendi acısının arasında bir de benim kızıma can oldu. Allah razı olsun.
Konu da bu. Reyhan çok üzgün. Çektiği acı onu hata yaptırıyor. Kızınızla olan yakınlığı da onu kötü etkiliyor. Ama o bunun farkında değil. Açık konuşacağım. Kızınızın Reyhan'la görüşmesini istemiyoruz. Bizim Reyhan'a set çekmemiz çok zor. Burada iş size düşüyor.
Vallahi ben kızımla konuşurum konuşmasına da yani öyle kesin bir çözüm olmaz. Reyhan Hanım bizim evi biliyor. Ben Aslı'yı ikna ederim de e, Reyhan Hanım çıkıp gelirse koca kadını siz kilitleyemezsiniz ya eve. O yüzden biraz zor yani. Ama ben sizin için şöyle kolaylaştırabilirim. Hmm, Biz başka bir yere taşınabiliriz mesela. Hı. Yani karşı tarafta daha uzak bir yere taşınabiliriz. Mesela ormanın içinde falan oluyor ya böyle evler. Daha izole. Ben o sırada Aslı'yı ikna ederim.
Teşekkürler.
Telefon numarasını falan değiştiririz. Reyhan Hanım arar arar bulamaz. Adresi de bilmiyor. Bitti gitti. Yani olabilir tabii böyle şeyler. Ama yani bütün bunlar para demek. Yani şimdi yeni bir eve çıktığın zaman onun emlakçısıydı, depozitosuydu. Bir de benim kızım yeni ameliyat oldu. Yani o evin yeni olması lazım. Ondan sonra temiz olması lazım. Muhit de önemli. Kiralar desen almış başını zaten gidiyor. Şimdi mesela ben bir eve çıktım diyelim. Ondan sonra beni kışın ortasında yani sokağa atmayacakları ne malum? En iyi çözüm satın almak.
İstediğiniz nedir?
Şimdi takdir edersiniz ki biz kalabalık bir aileyiz. Benim üç tane boyum kadar evladım var. Hepimizin orada rahat rahat yaşayabileceği ne bileyim böyle müstakil, küçük bir villa tarzı bir şey olabilir. Ay helal, tıkandın mı? Su falan isteyeyim mi?
Hülya Hanım, biz hayır kurumu değiliz. Size yeni bir başlangıç sunmaya geldim. Yoksa lüks bir hayat değil.
Ay yani kusura bakmayın siz öyle ne istersiniz deyince ben, ben düşünmeden söyleyiverdim.
Düşünerek söyleyin o zaman. Bir ev olacak, evet. Ama daha mütevazı bir şey olsun.
Tamam şöyle yapalım o zaman. Ee, dört artı bir ama geniş, iki yüz metrekare falan bir daire olabilir ya da bir dubleks olabilir. Ama muhit önemli tabii. Caddebostan olabilir, mütevazı dediniz diye diyorum.
Biz böyle hiçbir yere varamayacağız.
Tamam tamam, etiler de olur fazla geldiyse. Oturun lütfen.
Hülya Hanım, ben buraya pazarlık yapmaya gelmedim. Ya makul bir şey sunarsınız ya da biz başka bir şey düşünürüz.
Ay Figen Hanımcığım aşk olsun, ben sizi kırar mıyım hiç yani? Bir orta yol bulunur mutlaka. Benim emlakçı tanıdığım var. Ben bir onu arayayım. O mutlaka size de uygun bir şey bulacaktır. Ha? A, a, ay, ay resmen nazarım değdi. Kusura bakmayın.
Sizin olsun. Zaten çok beğenmiştiniz.
Vallahi mı?
<laughs> Benim nasibimmiş demek ki. E, Figen Hanımcığım hiç merak etmeyin. Ben o telefonu açmayan arkadaşla tekrar konuşacağım. En hızlı şekilde ev meselesini halledeceğim.
Hülya Hanım, anlaştığımız fiyatı aşmasın lütfen.
Tabii tabii. Ben sizi üzecek hiçbir şey yapmayacağım. Şimdi eve gidince Aslı'yla da konuşurum. Onlar da evi çok seviyorlar. Biraz üzülecekler ama. Oldu, görüşürüz.
Yarın bir ev alınacak Hülya Güneş adına, bilgin olsun. Bizzat gidip ilgilenmeni istiyorum. Ha bir de Metin'in bundan katiyen haberi olmayacak. Hatta hiç kimsenin haberi olmayacak. Tek muhatabım benim. Beni bilgilendireceksin. Anlaşıldı mı?
Ne diyor avukat?
Tamamdır, halledecek.
Karışmayayım karışmayayım diyorum anne ama... Yani farkında mısın? Ev alacağız kadına diyorsun. Alacak mıyız gerçekten? Reyhan abla duyarsa çok üzülecek.
Reyhan duymayacak. Kimse bilmeyecek aramızda.
Tamam anladım.
Hele Meryem duyarsa bana da alın diye tutturur. Gider bir de Reyhan'a söyler. Her şey bir hallolsun. Ben herkese her şeyi anlatacağım. İyi olacak her şey. Reyhan da iyi edeceğiz. Kurtulacağız hepsinden.